Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Mart Salı, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün yine iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Gündüz Adana'da 7 koşulu bir program var. Tek altılı. Antalya bugün biraz daha fazla koşu sayısı var. 10 koşulu bir program var. Yani çift altılı program var. Antalya programının şablonu hemen videonun sonunda yer alıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra hemen yarış programımıza geçelim. Evet, günün birinci koşusu saatler 15'i gösterirken Maiden 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışıyla başlıyoruz. 1 ve 2'nin ekili olduğu 8 safkanın yer almış olduğu 7'li plasinin başlangıç ayağında. Evet, burada Altınoğlu Tepe Bağ Ender Efe temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan güzel bir performans gösteriyor. Bu aralar bayağı iyi bir form yakaladı. Bence de bu son ikinciliğinden sonra bu gruptan Maiden'la veda etmesini bekliyorum. O yüzden Altınoğlu Tepe Bağ Ender Efe'nin güzel temsilcisi Ahmet Çelik'le 7'li plase ayağı için tek olarak önereceğim. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor ve handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı ile 7 safkanın yer almış olduğu bu koşu bayağı bir denk safkanın bir aldığı koşu. Çünkü en yüksek handikap puanı baktığın zaman 44, en alttaki 39. Bir de form grafiklerine baktığın zaman yani aşağı yukarı çok ufak farklarla birbirini takip ediyor. Yani birbirini geçebilecek kapasiteye sahip isimler bir arada dersek herhalde yeridir. Ama ben bu yarışı iki kısma ayırdım. Önceliğin 4 nolu Nicobar, bu Papa Krem temsilcisi Ahmet Çelik'le güzel performansıyla, iyi hazırlıklarıyla benim biraz daha ön plana aldığım isim. 3 nolu Million Stone, bir Süper Sever temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan safkanda birinci olduktan sonra bir 9. geldi. Tamam, ben o yarışı hiç kesinlikle ölçü almıyorum. Safkan çünkü hazır, daha iyi durumda. En azından o günkü 9.'unu hiç kale almayıp bu yarışta bence daha etkili bir yarış koşar diye düşünüyorum. Bir de Altınoğlu Muktadir, bu Helsford temsilcisi Saadettin Boyraz da yine iyi hazırlıklara sahip. Son 5. de fena değil. O yüzden benim önceliğim 4, 3, 6 oldu. Ama dediğim gibi zor bir koşu. O yüzden bana göre geri kalan hepsini yazmak söyleyebilirim ama tabii ki bir sıralama yapmak gerekirse 2 nolu Flight Time, 1 nolu Bolt Devil, 5 nolu S Gül Hanım, bir de son kalan 7 nolu Rose of Solis olarak önereceğim. Yani 4, 3, 6, daha sonra hepsi olarak önereceğim. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağında Maiden 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışı. Evet, 8 tayın yer almış olduğu bu koşuda ben Altınoğlu Lulu, bu Gelibolu temsilcisi Fatih Sultan Mehmet Sansar ile güzel performansıyla, iyi hazırlıklarıyla da benim biraz daha ön plana aldığım isim. Aynı gün start aldığı birçok rakibini de geride bırakan bir isim. Bence de kazanmaya çok yakın gözüküyor ama 3 nolu Kafkas Pınarı, bu Sadun Gücü temsilcisi Müslüm Çelik de yine Safkan da iyi hazırlıklara sahip.
Her geçen gün daha da kendini geliştiren bir safkandan bugün yine etkili bir yarış bekliyorum. Tabii bir de 2 nolu Çetinay. Bu koşan atlet temsilcisi Ahmet Çelik'le yine performansını beğendim safkanda ön plana yazmamız gereken isim olarak önerebilirim. Yani ikinci ayakta 6, 3, 2 sıralamasını önereceğim sizlere. Günün 3. koşusuna sonra tabii ki 4. koşuya basacağız ama bir türlü herhalde evet arada bir takılmalar ve mouse da benim gidip gelmiyor. Kusura bakmayın. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayında şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum yarışına geldiğimizde 7 safkanın yer almış olduğu koşuda 4 nolu Riyakar, bu Torok temsilcisi Ahmet Çelik'le sentetikte bir yarış görüp güzel bir ikincilik aldıktan sonra bu yılda koşmuş olduğu yarışta güzel bir birincilik ve çalışmalar bir ayla arttıran bu safkan 4 nolu Riyakar bende biraz daha ön plana çıktı. 2 nolu Karpatya bu süper sevir temsilcisi de Fatih Sultan Mehmet Sansar ile yine güzel performansı var. 2 aylık arada safkanı iyi yaramışa benziyor ve düzenli çalışmalarıyla bence bugün iddialı isimler arasında bir de Altınoğlu Inevitable bir Nativan temsilcisi Saadettin Boyraz Start Safkan çim yarışında 2 yarış koştu. Birincilik ve beşincilik elde etti. 192 günlük arası var ama muntazam idmanlarla bu yarışa da katıldığını söyleyebilirim. Oldukça da kuvvetli bir kanatlıyla. O yüzden kesinlikle es geçmeyin. Benim de ön plana aldığım safkanlar arasında girdi. O yüzden önceliğim 4 nolu Riyakar, 2 nolu Karpatya ve 6 nolu Inevitable olarak önereceğim. Ama bir safkana yerim var derseniz en azından güzel bir sürprize imza atacağını göreceğim 5 nolu Thomas Shelby önerebileceğim son isim. 4, 2, 6 daha sonra 5 nolu safkan. Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayağında handikap 21, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuda güzel performansıyla son güzel birinciliğiyle benim burada biraz da kilo avantajını elinde tutan Altınoğlu Kılıç Osman bu Demir Döven'in güzel temsilcisi Eray Çizik'le son yarıştaki güzel birinciliği ve idman durumundaki de hareketli ve akışlı durumuyla ben biraz daha ön plana alıyorum. O yüzden küçük ve risk sevenler için Altınoğlu Kılıç Osman biraz daha ön planda, yani alternatif de olsa bir tek olarak önerebilirim. Tabii ki rakip arayanlar olacak. Kimler olabilir? Biraz ağır kilosuna rağmen 2 nolu Kanaram ve 1 nolu Kaşemon Kara önerebileceğim diğer isimler. Önce 6, daha sonra 2 ve 1 nolu safkanlar. Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayağında şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışına geldik ve 7 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 4 nolu Gold Decide Violence temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan bu yıl koşmuş olduğu iki yarışında iki tane güzel dördüncü çalışmaları bir ayda arttıran bu safkan bence bu uygun rakiplerini geçmeye de çok yakın gözüküyor. Benim bugünkü Banko Liman tercihim 4 nolu Gold Decide oldu Ahmet Çelik ile. Geldik günün son koşusuna.
Handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 10 safkanın yer almış olduğu koşu. Altınoğlu Angel in the Snow. Bu Corinthian temsilcisi Kadir Demirel'e göstermiş olduğu performansla yukarı tırmanan bir formuyla benim bugün biraz daha ön plana aldığım isim oldu. Altınoğlu Angel in the Snow. Daha sonra 7 nolu New Melbourne. Bir Kaneko temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan safkanda yine istikrarlı ve formda görüyor. Gözüken bir isim. Son ikinciliği de gayet tatminkar olan bu safkanda yine benim ön planda bir de 4 nolu Siestra. Bu Mendip temsilcisi güzel bir form yakaladı. Son iki yarışını arka arkaya kazanarak bu yarışta da fit durumda giren bir isim. Önceliğim 6, 7, 4 oldu. Ama tabii ki zor bir koşu, kolay değil. Buraya ilave etmek isteyen arkadaşlar için de 9 nolu Medit Gray, 1 nolu Kasambaç, 3 nolu Blue Inferno ve 5 nolu Hedefim Sensin olarak önerebilirim. Önceliğim 6, 7, 4, daha sonra 9, 1, 3, 5 arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Adana şablonumuz bu şekilde. Hemen arkasından Antalya şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.